Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon attığımızda. Nevzat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar Hakan Bey.
Sağ olun. Bayramda görüşemedik. Geçmiş bayramınız kutlu olsun bu arada.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler size de iyi bayramlar, geçmiş bayramı size, bütün dinleyenlere kutlarım. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Efendim bugün hepimizin hayatın içinde karşılaştığı bir kavram ve bir davranış, bir tutumdan bahsedeceğiz. İnatçılıktan bahsedeceğiz. Nasıl tanımlarsınız inatçılığı?
Tabii <clears throat> inatçılık kişinin yani bir fikirde doğru ve yanlış olduğuna bakmaksızın ısrar etmesi olarak bilinir.
Hı hı.
Yani bir fikirde ısrar etmesi. Şimdi bir kimse doğru bir fikirde ısrar ederse buna kararlılık deniyor. Ama yanlış da ısrar ederse genel insanların kabul ettiği ya da mantık muhakeme kurallarına göre, psikoloji kurallarına göre yanlış olduğu bilinen bir konuda yanlış ısrar etmesi inatçılık olarak kabul ediyor ve kişi bunu kabul etmediği gibi reddediyor, karşı geliyor, direniyor böyle bir durumda. Karşısında söylenen kanıtları <clears throat> da kabul etmiyor çoğu zaman. Ve bu yani inatçı kişiler bunu bir defa yapması önemli değil insanın. Bunu kişilik haline getiriyor. Yani bir insan bununla konuşurken bir kişiyle bu konuda yani bu inatçıdır, buna nasıl yaklaşayım diye düşünüyorsa bir kimse, o artık inatçılık kişiliğin bir parçası haline gelmiştir bu kişinin. Yani mutlak benim dediğim doğrudur, mutlak benim düşüncelerimi kabul etmek zorundasınız gibi zihinsel arka plan vardır bu kişilere. Değer yargıları farklıdır bu kişilere. Bunları söyleyebiliriz yani tanımlama olarak.
Şimdi inatçılık illa benim dediğim olacak olarak, hani dediğim dedik olarak biliriz.
Evet.
İnatçı insanda ego çok mu ön planda ve inatçılık bir duygusal problem midir? Yani siz psikiyatri gözlüğüyle baktığınızda ne görürsünüz inatçılıkta?
Tabii yani inatçılık şimdi bir kere çocuğun gelişim döneminde, psikososyal gelişiminde doğal olarak var olan bir şeydir. Çocuk yürümeye başladıktan sonra, özerklik duygusu gelişmeye başladıktan sonra bu çocuk <clears throat> kendi doğrularında kendini dünyanın merkezinde görüyordur. Çünkü dünyanın en bencil varlığı çocuklardır.
Hı hı.
Yani buna primer narsizm deniyor. <clears throat> Bu çocuklar böyle olduğu için bu doğal bir şey ama çocuk önce kendini seviyor, sonra kendisine bakım verenleri seviyor, sevgi yatırımını ona yatırıyor. Ama bunu bırakmak istemiyor. Tıpkı emziğini bırakmak istemediği gibi.
Hı hı.
Benlik sevgisini <clears throat> bırakmak istemiyor ama büyüdükçe sadece <clears throat> kendini ve annesini değil, diğer insanlara da, kardeşlerini de, babasını da, arkadaşlarına da Sevmesi ve onlarla ilgili esnek olmayı öğrenmesi gerekiyor. Zihinsel esnekliği öğrenmesi gerekiyor. Duruma uygun davranmayı öğrenmesi gerekiyor. Bu kişiler dünyanın hep kendi etrafına dönmesini isterler. Bu nedenle inatçılık zaten ben merkezciliğin en önemli davranışsal boyutlarından birisidir. İnatçı olarak bilinen kişilere baktığımız zaman hemen o kişiler şeydir. Yani ben merkezcidirler ve zaten yani insan ilişkilerinde iletişim becerilerinin en büyük düşmanıdır. Yakın ilişki yaşantıların en büyük düşmanıdır. Evliliğin en büyük düşmanıdır. Yani bu kişiler yalnız kalırlar, inatçı kişiler çoğu zaman. Bu nedenle bencillik de zaten inatçılığı doğurduğu için insanı yalnızlaştırır. İnatçı kişiler mesela eleştiriye karşı tahammülsüzdürler. Sadece olayı kendi penceresinden bakmak isterler. Yani kendileri özel, önemli görülsün isterler, övgüyle beslenirler. Yani bu özellikler nedeniyle inatçı kişilerde düşünce esnekliği yoktur, düşünce katılığı vardır. Yani psikolojideki karşılığı aslında düşünce katılığıdır bunun. Düşünce katılığı varsa bir kimse de böyle kimseyi neden kaynaklandığına bakılır. Eğer bir hastalıktan kaynaklanıyorsa, bir hezeyansa zaten o zaman tıbbi tedavi gerekiyor. Medikal yaklaşmak gerekiyor. Ama bir hezeyan değil, kişilik özelliği ise bu kişide onun kişilik özelliği, bu kişi bunu bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi yapıyor, ona bakılır.
Hı hı.
Niyet önemlidir burada. Yani kişiler bazen iyi niyetli oluyor, yaptığı işin doğru olduğunu biliyor ve ısrar ediyor. Böyle durumlarda kanıt karşı kanıt çalışılır. Yani sen böyle söylüyorsun, bu söylediğin konudaki kanıtları nedir söylersin, buna karşı şöyle karşı kanıtlar, gerekçeleriyle öyle değil böyle olsun, bir de şu açıdan bakalım.
Hı hı.
Yani buyurgan yaklaşımlar inatçılığı çok artırır bak. İnatçı kişilerin oluşmasındaki en büyük ortam, aile ortamında görüyoruz, baskıcı aile ortamlarıdır. Baskıcı aile ortamlarında otoriter, baskıcı, totaliter. Yani ortam varsa o ortamda çocuklar özellik duygusu varsa inatçılıkla kendi varlıklarını devam ettirmek isterler. Bazı çocuklar teslim olurlar ve hatta bazıları pasif agresiftirler. Peki peki derler. Hani bazı insanlar vardır. Muamele çok iyi ama eylem sıfır. Yani yüzüne karşı her şey evet evet derler. Pasif inatçılardır bunlar da. Bunlar daha tehlikelidir.
Hı hı.
Aktif inatçılar dürüsttür. Yani karşı çıkarlar, itiraz ederler, savunurlar fikirlerini. Ama pasif inatçılar ki bu maalesef günlük hayatta çok güzel, iyi davranıyor, şey yapıyor. Fakat daha sonra kendi bildiğini okuyor. Pasif agresif kişilerdir. Annesi mesela çocuğa ders çalış der. Çocuk tabii anne çalışacağım falan der, çalışmaz. Hatta çalışmaz, annesini sinirlendirir, zevk alır bundan.
Yani bu da pasif inatçılıktır. Yani bu nedenle bu inatçılığı aktif ve pasif diye de ayırmak gerekiyor. Böyle açık da inatçılar dürüst oldukları için bu kişilerle anlaşmak daha kolaydır. Yani onlarla ilgili fikirlerini, yani hakikati anlayalım diye söyleyecek. Yani bu ego savaşları yaparsak iki taraf da kaybeder. Ama yani burada amaç nedir bizim amacımız? Bir doğrunun, hakikatin, iyinin bizim için en isabetli olan neyin olduğunu bulalım denir. Ama onun onurunu zedelemeden bunu yapmak gerekiyor. Onurunu zedelerseniz, yani kişilik yapısı olan inatçılıkta çözüm kolaydır. Birinci farkındalık çalışılır. Farkına vardığı zaman kişi zaten ya bu benim lehime bunu söylüyor diyerek, yani eleştiriyi bir armağan gibi gören bir kimse inatçılığını çok kolay kontrol eder. Yani ben hiç inatçı değilim diyorsa bir insan yalan söylüyordur. Herkesin içinde inatçı bir çekirdek vardır. Vardır ve bu genellikle kendi psikolojik bütünlüğünü korumak için de gereklidir insanda.
Hı hı.
Kendi doğrularını savunması gerekiyor. Ve karşıt bir delil olmadan, bir karşıt bir görüş, ikna edici bir bilgi olmadan o doğrularını değiştirmemesi isabetlidir. Ama ben anneyim, böyle yapacaksın, ben babayım, böyle yapacaksın diyerek annelik babalığı yahut da işte o pozisyonunu kullanarak bir iş yerinde, yönetimde insan işte gerekçelerini söylemeden ben ne dersem o olur diyerek yaklaşırsa karşı taraf sussa bile geçici bir sessizlik, sakinlik olur. Ama ilk şeyde en çok burada ilk fırsatta çok iyi ihanet beslenir. Böyle baskıcı ortamlarda çok hain çıkar onun için. Baskıcı kültürlerde münafık çok çıkar, hain çok çıkar.
Hı hı.
Yani mesela Batı'da niye çıkmıyor bu tarz insanlar? Çünkü açık şeffaf var orada. Dürüstlük yüceltiliyor. Ama burada itaat yüceltiliyor Doğu toplumlarında. Sadece Türkiye değil, bütün Doğu toplumlarında. O itaat ve sadakat yüceltiliyor. Halbuki <clears throat> gelişmiş toplumlarda <clears throat> adalet ve açıklık, şeffaflık yüceltilir. Öyle kişiler ödüllendirilir. Öbür kişi itaat eden ve sadık olan ama sadakatin iki karşılığı var biliyorsunuz. Biri doğruluk, diğeri bağlılık. Burada biz sadakate bağlılık olarak anlıyoruz. Halbuki sadık kelimesi bağlı, doğrulara bağlılık şeklinde olması lazım. Yani onun için bu <clears throat> inatçı kişiler gerçekten <clears throat> çok böyle problem çıkaran kişiler. Hatta bazen biz böyle terapilerde bazı kişiler inatçı oluyor ki hani çarşıya her şeye karşı gibi. Seansın sonuna doğru artık diyoruz ki ne desek itiraz ediyor. Karşı çıkıyorlar. Seninle hiçbir konuda anlaşamadığımız konusunda anlaştık değil mi? Diyoruz.
Gülerek evet diyorlar ve gelmeyeceklerse de geliyorlar. Yani kişilerin, yani inatçı kişilerin mesela karşıt koymak, karşıt gelme bozukluğu deniyor çocuklarda. Yani her şeye karşı çıkarlar. İnatçı kişilik gelişir. Ama bunlara baktığımız zaman yetiştirilme biçimleri bunu besliyor. Yani genetik olarak değil bu. Bir hastalık olarak değil. Evde mesela kuralsız bir ortam varsa evde, nasıl bir fazla baskıcı bir ortam varsa çocuk inatçılığa sürükleniyorsa, kuralsız bir ortam varsa da çocuk kuralsız ortam olduğu için kendi kafasından kendi doğrularını oluşturur ve o doğrularda ısrar eder.
Hı hı.
Bu inatçılık olarak olur. Çünkü evde ortak bir akıl oluşmamış, ortak bir kurallı bir ortam oluşmamış. Mesela işte dişini fırçalayacaksın, şunu yapacaksın tarzında böyle hani genel temel değerleri, temel kuralları olan bir ortam oluşmadıysa çocuk kendi doğrularında ısrar etmeye başlar. Çünkü insanın en çok rahatsız eden, insan zihnini en çok rahatsız eden belirsizliktir. Bak, tehlike değildir bak. Bir deprem tehlikesi değildir mesela. Bir kaza tehlikesi değildir. Ne olacağını bilememek insanı şey yapar. Bilinmezlik ve belirsizlik en büyük gizli travmadır. İnatçılık da bir nevi bilinmezlik ve belirsizliğe karşı bir savunma mekanizmasıdır.
Evet.
Kendi doğrularını korumaya çalışır. İnatçı kişiler bunun için yeniliğe de kapalıdırlar maalesef. Yani yenilikçi ve girişimcilik 21. yüzyıl değeri biliyorsunuz. Yani bu zamanda yani yenilikçi ve girişimci olmayan bir kimse bu yüzyılı kaçırır.
Tabii.
Tarihte yaşar. Evet.
Şimdi ilk defa bunu duydum. Pasif ve aktif inatçılık diye. Ben bunu bilinçsiz bir şekilde kullanmıştım.
Evet.
Şöyle ki biliyorsunuz ilişkilerde sadece ebeveyn ilişkilerinde değil, duygusal ilişkilerde de kadın erkek ilişkilerinde de ağırlıklı olarak kadınların bir erkeğe çeki düzen vermeye çalışmaları vardır. Yani genellikle olumluya yönelik bir değiştirme çabaları vardır ama mesela diyelim ki daha şey bir konu olsun. Şu filmi benimle izler misin? Ya ben o tarz filmden hoşlanmıyorum. Ya ben izlemeyeyim. Yok izle, izlersin, izlemezsin falan. Ardından inatçılıkla suçlandığınızı varsayın. Hep böyle inat ediyorsun.
Evet.
Peki tamam. Peki ben kabul edeyim inatçı olduğumu ama senin ısrarla benim istemediğim bir şeyi yaptırmaya çalışman inat olmuyor da benim bunu kabul etmemem, değişmeyi kabul etmek istememem mi inatçılık oluyor? Bu aktif ve pasif inat kavramlarınıza oturuyor mu hocam, oturmuyor mu? Onu merak ediyorum.
Tabii. Yani şimdi burada kişinin <clears throat> burada pasif inatta evet deyip yapmaması vardır.
Ha, bu öyle değil. Bu evet demiyoruz biz aslında burada. Demek ki pasif inat değil bu.
Değil. Yani evet diyor ama bildiğini okuyor. Bu pasif inat oluyor.
Hı hı.
Pasif inat. Yani o öbür türlü yani gerekçeleriyle birlikte orada yani hayır demesi kendi doğrularında gerekçeleriyle birlikte yahut da şöyle denebilir. Mesela aile içerisinde ben şu anda bunu uygun görmüyorum ama ailenin geleceği için ya da işte senin hatırın için şu anda yapıyorum bunu bilesin denir, öyle yapılır.
Evet.
Böyle olunca ben senin iyiliğin için kendi doğrularımdan vazgeçtim. Sen benim için önemlisin, değerlisin diye mesaj verdiği için karşı taraf da ısrarından vazgeçer zaten. Öyle durumda. Genellikle inatçılıkta birisine bir şey kabul ettirme şeyinde güç bende, otorite bende, ben yönetim bende gibi insanın domine etme şeyi vardır, arzusu vardır bazı kişilerde, yönetme arzusu vardır.
Hı hı.
O arzuya karşı yani seni onaylamıyorum ama senin şey için, ailenin hatırı için, senin çok ısrarın için bunu katlanıyorum, bilesin bunu dediğin zaman karşı taraf bu durumda bana değer veriyor der, duygusal inatçılık kalkar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sözel inatçılık devam etse bile içinden ya ben haksızlık yapıyorum der iyi niyetliyse.
Hı hı.
Bu nedenle burada şey önemli. Yani karşı tarafı anlayabilmek, onun penceresinden olaya bakabilmek, yani empatik bakış inatçılığın en güzel çözümüdür. Yani bir kimse inatçılıkla ısrar ediyorsa, yanlışla ısrar ediyorsa, yani ben seni anlamaya çalışıyorum demek lazım. Niye böyle yapıyorsun? Yani sen diliyle konuşursanız inatçılık artar. Ben diliyle konuşursanız, bence öyle değil böyle olmalı derseniz inatçılık %50 yumuşar, duygusal boyutu geriler.
Örnek verelim hocam. Bu ben dilini herkes bilmiyor. Ben dilinden bir örnek verir misiniz?
Mesela tabii şu anda mesela <clears throat> eve geldiniz, ev darmadağınık geldiniz.
Herkes anlamamış olabilir bunu. Evet.
Bu durumda şöyle deseniz, yani ne bu evin hali, bütün gün dışarıda canım çıktı zaten, eve geldim ortalık darmadağınık. Eşine suçlayıcı ve yargılayıcı konuşmak burada. Ne oluyor? Sen diliyle, sen ne biçim insansın? Yargılayıcı ve sorgulayıcı konuşuyorsun, suçlayıcı konuşuyorsun. Ne biçim insansın? Bütün gün evdesin, ortalığı toparlamamışsın demek. Ve yargılayıcı, suçlayıcı, karşı tarafta savunma duygusu uyanır. Ama ben diliyle derse, şöyle dese ki, ya ben eve geldiğim zaman, ev dağınık olduğu zaman kendimi çok kötü hissediyorum dese, kendi duygularını söylese, karşı tarafta savunma duygusu yerine böyle ya yardım etme, yani bak, <clears throat> o üzülmüş deyip böyle onu anlamaya çalışma duygusu uyanır.
Hı hı.
Bu nedenle bu şeyler ben diliyle değil, sen diliyle konuşmak, suçlayıcı, yargılayıcı konuşmak bu inatçılığı besler çocuklarla özellikle.
Peki. Şimdi çok net bir örnek verdiniz. Hemen onu net örneğe bir karşı cevap vereyim karşı taraf gibi.
Evet.
Dedim ki ya eve bu kadar yorgun argın geldiğimde evin bu kadar dağınık olması beni rahatsız ediyor, üzüyor dedim.
Ve dedi ki demek seni üzüyor. Sence neden böyle oluyor? Bir düşün bakalım hangi yarana denk geliyor? Neden böyle hissediyorsun sen dedi. Bana psikanaliz yaptı diyelim.
Tabii.
O zaman ne yapacağız? <laughs>
Tabii bu onu demesi şey güzel bir şey. Ortada anlamaya çalışıyor bak. Diyalog başladı. Çok güzel işte. Öbür türlü diyalog yok. Sen ben kavgası, ego savaşları olacak.
Öyle mi düşünüyorsunuz? Ha ben şey düşündüm orada. Yani hani bana psikanaliz yapıyor. Yani hani neden ya ilk başta bir empati hani yerine aslında benim eksikliğimi ima ediyor olarak düşündüm. Yanlış düşündüm o zaman.
Yok yok. Böyle durumlarda kişi şeydir. Yani söyleyen kişi ya ev dağınık olunca kendimi çok kötü hissediyorum dediği zaman kişi kendi duygularını söylüyor.
Tamam.
Eşinin yani bir insan kendi duygu ve davranışından kendisi sorumludur. Eşinin duygu ve davranışından sorumlu değildir insan. Eşine yönetmeye, hükmetmeye kalktığı zaman onun davranışlarına sorumlu oluyorum diyor. O kişi özgürlük duygusu zarar görür o kişinin. Onun için karşı tarafta eğer böyle şey dese ya benim de evde 3 tane çocuk var, bütün gün canım çıktı, ne yapayım diyecek savunmaya geçtiği zaman. Ama şey olduğu zaman ya kötü hissediyorum deyince ya böyle durumlarda genelde karşı taraf sessiz kalıyor, onu söyleyeyim. Yani eş sessiz kalıyor, tepki vermiyor.
Hı hı.
Yani daha sonra düzeltiyor. O anda şey yapmıyor, tepki vermiyor. Hatta bazı durumlarda bazı şey kendisi ortalığı toplamaya kalkar mesela. Böyle durumlarda kadın bu daha olgunca bir davranıştır mesela. Ve böyle olursa şey bak yani bana benim çektiğim sıkıntıyı anlıyor, bana yardım etmeye çalışıyor diyerek daha olumlu adım atar böyle durumlarda. Yani evde diyelim 3 tane çocuk varsa bir kadının evi dağınık olması beklenen bir şeydir. Yani onun için böyle durumlarda bu bizim ortak ihtiyaç, ortak sorunumuz, ortak çözümümüz, ortak çözüm üretmemiz lazım. Dediğin zaman kadın erkek ilişkisi rekabetçi ilişki değil, tamamlayıcı ilişkidir. Böyle öyle olmazsa yürümez ki zaten. Yürümez. Ya eve güven, yani ev kadının krallığıdır.
Hı hı.
Bir kadının krallığıdır. Evde o krallığı ona hissettirmesi lazım erkeğin. Hissettirmediği zaman kadın kendini kötü hisseder, eve sahiplenmesi zayıf olur. Erkek şunu da düşünüyor, ya bu ev benim hanımın, evin krallığı onda olacak. Evin yönetimi, son kararı o verecek evde. Yani bu bizim kültürümüzde öyle olmuştur. Yani evde öyle olunca evi seviyor kadın. Evi sevince çocuklar da Daha çok ilgileniyor. Eşine de daha iyi ortam hazırlıyor. Yani bunu biz kaybediyoruz, bu değeri. Yani bunu sağlayabilmek için evde son söz eşin söylemesini bir erkek kabul ederse böyle bir durumda ego savaşları olmaz ki. Niye inatçılık olsun ki benim dediğim şey? İnatçılığın arka planında böyle fındık kabuğunu doldurmayan bir konuda inatçılık oluyorsa onun görünmeyen nedeni buzdağı gibidir arka planda. Beni sevmiyor, bana değer vermiyor. Yahut da kaybettiği bir şey, sahip olduğu bir şey kaybedecek, mesela bir değerini kaybedecek gibi korkular vardır arka planda. İnatçılığın arkasında zaten inatçı kişilerin arkasında müthiş korkular vardır.
Hı.
Mesela parasız kalma korkusu vardır, sevilmeme korkusu vardır, yalnız kalma korkusu vardır. Yani kendisine bir nevi yani benim farkıma var, yani bana da önem ver diye bir dolaylı bir mesaj vardır onun arkasında.
Size
Özgüveni düşük kişilerdir inatçılar, bilinenin aksine.
evet, size peki danışan olarak gelen kişilerin inatçılık oranı nedir? Ya da kendilerini çevrelerinde inatçı olarak tanınma oranları nedir? İnatçı bir insanın sanki böyle psikiyatriye çok gitmeyeceğine, yardım almaya karşı çıkacağına dair bir kafamda bir inanç var. Bu inanç doğru mudur, yanlış mıdır?
Tabii yani şimdi inatçılık kişiler tabii yani onlar esnemiyorlar, kırılıyorlar.
Hı hı.
Esnemedikleri için kırılıyorlar.
Hı hı.
Kırıldıkları zaman geliyorlar psikiyatriye.
Hı hı.
İnatçılığına biz sen inatçısın dediğimiz an onu etiketlemiş oluruz. Yani onu çok nadir kullanıyoruz böyle. Yani bu nedenle o inatçılık değil de burada senin yararına olan davranış nedir diye olayları o şekilde ele almasını. Yani genellikle insana hata yaptıran şey olayları hep kendi penceresinden bakması, farklı açılardan bakamamasıyla ilgilidir. Biz ona farklı açıdan bakmayı sağladığımız zaman, ona değişik seçenekler sunduğumuz zaman o kişi sadece A planında ısrar etmiyor, B, C planı da var diyor. Esnek düşünce çalışıyoruz onlara. Esnek düşünce, yani maksat, hedef aynıysa o sonuca ulaşmak için yani düşün bir 100 kapılı bir saray düşün, bina. 99 kapısı kapalı olsa, biri açık olsa sen 10-20 kapısını zorlarsan hep kapalı kapalı bırakıp gidersin. Ama devam edersen açık kapıyı bulursun, girersin. Yani burada bu inatçılık değil. Hedef için A planı olmasa B, C planı yaparak hedefe ulaşmaya çalışmak. Bu kararlılıktır. Yani inatçılık aynı kapıyı zorlayıp kırmaya çalışmaktır.
Hı hı.
Bu inatçılık oradadır. İlla bir kapıyı rastladın, halbuki başka kapı aramak yerine aynı kapıyı kırmaktır. Halbuki insanın duygularına, kalbine, kalp kapısı kırılırsa girilemez zaten.
Hı hı.
Oraya giremezsin. Yani kırarak gidilmez kalp kapısına. İkna ile girilir. İnsanın iç dünyasına öyle girilebilir. Yani bu nedenle bu insan ilişkilerinde zorlayarak kabul ettirebilirsiniz bir insana inatçılığı. O anda kabul eder ama içine atar, birikir, birikir. Ondan sonra öfke birikimi olur, duygu birikimi olur. Başka şekilde patlar. Yahut da mesela biz çok rastlıyoruz. Erkeklerin bu yani erkek zulmü var maalesef, yani çok var bizde. Buna karşı kadınlar sessiz kalıyor, içine atıyor atıyor. Ondan sonra hekim hekim dolaşıyorlar. Mide hastalığı, bayılmaları, çeşitli krizleri hep arka planda bakıyorsunuz.
Evet. Evet.
Duyguları ifade edememe zorluğu var. Duygular ifade edebilse, duygular üzerinde konuşulabilse bu olmayacak.
Peki hocam şimdi
Duygular üzerinde konuşulamadığı için inatçılık şeklinde çıkıyor yahut da bedensel hastalık şeklinde çıkıyor.
bunu aslında çok bağlantılı yeni bir konuya girdik. Yani duyguları ifade edememek nelere yol açar? Duyguları hangi alanlarda ifade edemiyoruz? Başlı başına konuşabileceğimiz bir konu değil mi bir programda?
Evet, tabii tabii, doğru.
İsterseniz bunun notunu alalım biz. Zaten zamanımızın sonuna geldik.
Tabii.
Bunu böyle harcamayalım. Başlı başına bir konu yapalım bunu.
O memnuniyetle, tabii tabii, iyi olur.
Duyguları ifade edememek vücutta, zihinde ve vücutta ne gibi sorunlara yol açar? Duygularımızı nasıl düzgün ifade edebiliriz? Konu başlığını birlikte not alalım.
Evet.
Peki.
Memnuniyetle, memnuniyetle tabii.
Görüşmek dileğiyle hocam. Çok teşekkürler.
Oldu, görüşürüz. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Hoşça kalın.